Şuna bak. Ay silah benim bu yer. Şimdi böyle resim ben ipucuları bulacağım. İlk kargımı okuyayım. Bakayım şöyle. Ya kapımızı koyuyoruz. Bu ne ya? Bir şey koy. Heh, yastık. Şöyle bakalım. Evet bu da. Şöyle bakayım. Hatta oturuyoruz. Bunu koyalım. Sandalye. Sandalyeye bakalım. Sandalyede işte. Şöyle gel aldı yine gel. Sandalye yok. Şöyle genelde falan kim yok ya. Aa, silah. Devamı bu. Silah birden bu. Ne bu yeşil? Neden anlamadım ben. Koltuk da alabilirim. Koltuk da yok. Başka. Evet ya. Hem koltuk. Hadi bunu koltuk okuyayım şöyle. Uyuyacak oynayış. Tamam. Kalemi koyayım. Tamam hemen. Ya bakalım. Uyuyacak oynayış. Uyuyacak kutusuna. Payayı koyayım. Ne koyayım? Yok ki neye koyacağımı. Payalaya. Şuradan cüzdan. Evet yaptı. Evet burada bir cüzdan var. Evet aslında. Bakayım ben. Tutayış elimize. Ne ya bu? Bu falan bakayım. Da. Evet tutacak. Böyle tutuyorsun açıyorsun. Burada belki var. Bu da yok. Bu ne? Kağıt. Bakalım bu ne?
Çalayış. Şaka şaka. Çalayış. Çalayış. Ne çalayış? Gitara benzeyen ama gitar değil. Ne ya ne? Burada yani. Arkadaşlar düşünüyordu şey. Arkadaşlar ağzıma bir yer geldi. Saz olabilir. Saz. Şöyle saza bakalım. Şöyle falan. Şöyle. Heh, burada. Şuna. Bakalım ne yazıyor. Yaktayış, üstümüzü örteyiz. O ne? Arkadaşlar bir dakika düşüneyim. Arkadaşlar geldi. Battaniye. Yani battaniye olabilir. Çarşaf olabilir. Tamam buradaymış. Hemen okuyalım. Bir şey çalıyor. Bum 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 ses gelir. Arkadaşlar düşüneyim bir dakika. Arkadaşlar düşündüm. Dur. Darbuka olabilir. Darbuka da tam burada. Ama arkadaşlar bakalım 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 bakalım. Ya da ay. Şöyle okuyayım. Arkadaşlar ne yazıyor? Biliyor musun hiç kalpte? Artık bu oyun bitti. Artık anahtarı bulmamış lazım değil. Nerede bu olabilir ki? Etrafa bakmamış lazım. Evet. Yok. Yok. Yok ha. Nerede bakalım? Şöyle bakalım. Şöyle bakalım. Yok. Nerede olabilir? İş bu her şeydi. Yok. Arkadaşlar bakayım. Arkadaşlar şu an her şeye baktım. Yok. Yok yok. Sadece şuraya dolaba bak diyor. Şöyle kitaplar. Hı? Ah, burada anahtar var. Bakın anahtarı buldum. Hemen çıkabilirim.
Evet. Kapı bu. Bir kapı yeni bir yere çıktı. Sonra yanından bir yere çıktı kapı. Sonra yaptı. O yeri bitirdim ve bir yere geldi. Artık çıkabileyim. Burayı ben. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bu kadar.